Güzel duruyorsun ayakta. Ay deminki gibi yapsana, yapsana gene. Gene yap, gene yap. Bırak elleri. Bırak elleri. Ay işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Çok güzel duruyor ayakta. Çok güzel duruyor ayakta. Yaşasın. Çok güzel duruyor. Aa, hadi bir daha. Hadi bir daha. Bırak elleri. Bırak elleri. Hadi bırak elleri. Leyloş. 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 Bırak elleri. Ay. İşte bu. Hoppa. Çok güzel duruyor. Çak. Çak bakalım. Ay evet. Çak bir daha çak. Kameraya çekemedim çakmamızı. Ha neyse. Ha hadi bir daha. Hoppa. Çok güzel. Çak şimdi. Şimdi çak. Kız televizyona bakma. Pişt, alo. Televizyon manyağı oldu bu ya. Kapatıyorum ben bunu. Pişt, sana diyorum. Köylü. Hop. Bak çok güzel duruyorsun. Çok güzel de duruyorsun ayakta. Televizyon, televizyon duruyorsun işte. <laughs> Ay, kaçmış mı tabure? Nereye gitmiş tabure? Ay takıldı televizyona manyak. Kız ne takılıyorsun? Ay kapatacağım ben bu aleti.